Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Lightroom uygulamasından tam 5 saniyede fotoğraf düzenleyeceğiz. Ama buna geçmeden önce size biraz Lightroom'u göstermek istiyorum. Zaten birçoğunuz biliyordur muhtemelen ama bilmeyenler için ufak bir şekilde şöyle göstermek istiyorum. İlk olarak Lightroom şu uygulama. Bu uygulama birçok arkadaşımızın kullandığı popüler bir fotoğraf uygulaması. Ben de çok seviyorum Lightroom'u ama mesela ilk başta fotoğraf düzenlemek için kullanacağınız bir uygulama Lightroom ise eğer biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü hani diğer fotoğraf uygulamalarına göre bir tık karışık. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, ben biraz zorlanıyordum ilk başta kullanırken. Ama biraz sonra size göstereceğim yöntemle hiç zorlanmayacaksınız. İlk olarak şöyle ışığa girince bir sürü başlık var zaten altta. Eğride ayrı başlıklar var mesela. Renge girince şöyle rengiyle bile, her renkle bile ayrı ayrı oynayabiliyoruz. Ya seçenek olarak çok fazla zengin bir uygulama aslında. Tabii bu güzel bir şey ama bir tık da zorluyor insanı açıkçası. Çünkü karar vermesi zor oluyor. Şöyle. Bunu şimdi gösterdim. Şimdi 5 saniyede nasıl fotoğraf düzenleyeceğiz? O kısma geçiyorum. İlk olarak Apple Store'a giriyorum. Ara kısmına geliyorum ve buradan istediğim şeyi seçeceğim. Şöyle yazıyorum. Tabi direkt Lightroom da yazabiliriz. Daha rahat olur aslında. Evet, en üstte çıkana tıklıyorum. Buraları böyle ekran görüntüsü alabilirsiniz direkt isimleri. Ben zaten birçoğunu önceden <laughs> denemek için indirmiştim. Ama tabii o kadar hepsini indirmeye gerek yok. Yani telefonumuzda o kadar yer de yok aslında. Şöyle gözümüzün göreceği şekilde şöyle size örnekleri göstereyim. Böyle önceden indirip daha sonra deneyip hani kafanıza hangisi yatıyorsa onu da telefonunuzda tutabilirsiniz. Ben o yüzden birçoğunu indirmiştim aslında, hangisi daha çok işime yarar diye. Ama tabii ki görüyorum ki şu an <laughs> baya baya fazlaymış. Hani hepsini tek tek indirmem de baya zor olacakmış. Ben şöyle indirdiklerimden size iki tanesini göstereceğim nasıl yapılacağını. Ben şu ikisini indirdim. Bunları da böyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. İlk olarak şu üçgenli olana girmek istiyorum. Böyle bir ekran bizi karşılıyor girdiğimiz zaman. Şöyle, genelde zaten ücretsiz olanlar en üste çıkıyor ve yanında hani sağ üstte ücretsiz olarak yazıyor. Şunlar genelde ücretli hep.
Bunların hepsi ücretli. Ama ücretlilerin de şöyle bir güzel yanı var aslında. Mesela diyelim ki ben bunu satın almak istiyorum, bu ayarı. Fotoğrafı düzenle diyorum. Buradan fotoğrafımı buraya seçiyorum. Ve hani nasıl göründüğünü şu şekilde deneyebiliyorum. Bu da mesela satın almak isteyenler için güzel bir fikir olabiliyor aslında. Şöyle, ama bence çok da satın almaya gerek yok. Neden? Çünkü YouTube'da hani bununla ilgili çok çok videolar var. Oradan izleyip de ücretsiz bir şekilde fotoğraflarınızı uygulayabilirsiniz. Zaten Lightroom'un güzel bir yanı da şu. Biz mesela şuradan uygulamalı göstereyim size. Biraz konudan saptım ama. Şöyle diyelim ki bu fotoğrafta ayarlar var bakın. Önceki hali böyle, ardından böyle oldu. Şimdi bunu ayarları kopyala dedim. Ve diyelim ki şu fotoğraf. Ben bu fotoğrafa bunu ayarları yapıştır diyerek direkt otomatikman hepsini yapıştırabiliyorum. Yani bir fotoğrafta düzenleyip diğer fotoğraflara hop yapıştırabiliyorsunuz. O yüzden yani gidip de bence para vermeye çok da gerek yok. Tabii siz bilirsiniz yine de. Buna kimseye karışamayız. Şimdi neredeydi? Evet, burada. Burada kalmıştık, evet. Şöyle en üste çıkıyorum. Bakın ücretsiz olana giriyorum. Böyle ücretsizler bu şekilde. Bence ücretsiz olan ayrıca diğer ücretlilerin birçoğundan daha güzel. Fotoğrafı düzenle diyorum. Burada seçtiğim fotoğraflar var. İlk olarak bunda düzenleyeceğim. Şöyle bakın aşağıda bir sürü seçenek çıkıyor. Bunların hepsi ücretsiz bu kısım. Mesela bu fotoğrafa bu çok yakıştı. Ama diyelim ki ayar fazla geldi diyelim. Şöyle biraz azaltabiliyorsunuz. Ama bence bu fotoğrafa hiç de fazla gelmedi. Yukarıdan kaydediyorum. Tabi buna çarpıya basıyorum. Ve film rulosuna kaydet diyorum. Bu şekilde ücretsiz kaydettim. Daha sonra bir tane daha fotoğraf seçiyorum diyelim. Şunu seçtim. Şimdi bunu düzenleyeceğim. Bu da biraz daha böyle soğuk tonlu olsun istedim diyelim. Bunu da bu şekilde çarpılıyorum. Ve hop galerime kaydediyorum. Bu birinci uygulamaydı. Şu üçgenli olanı kullandım. Şimdi ikinciye geçiyorum. Bence bu ikinci olan daha güzel. Yani nasıl diyeyim? Ulaşım açısından size daha fazla hazır ayar sunuyor diyeyim, şöyle diyeyim. Evet, şimdi buna giriyorum.
Başka zaman diyeyim. Evet. Bakın zaten ücretsiz olanları sağ üstte yazıyor, ücretsiz olanların. Free yazıyor gördüğünüz gibi. Bugüne tıklıyorum buradan. Böyle gördüğünüz gibi ücretsiz olanları önümüze sunuyor. Böyle. Ücretliler de aşağıda bakın. Bunların kilidini açmak isterseniz açabilirsiniz. Para vererek. Şimdi ilk olarak hangisini deneyeyim mesela? Şunu deneyeyim diyelim. Hazır ayarı aç diyorum. Bunda şöyle bir şey var ama. Direkt buradan diğer uygulamadaki gibi hemen düzenlemiyorsunuz. Önce Lightroom uygulamasına sizi yönlendiriyor. Oradan yapıyorsunuz. Onu şimdi zaten göstereceğim size. Hazır ayarı aç diyorum. Aşağıdan şöyle Lightroom'u seçiyoruz ve Lightroom uygulamasını başlat diyorum. Bakın. Şimdi o hazır ayarı direkt buraya yolladı bakın. Bu uygulamanın hazır ayarı direkt size böyle hazırlanmış halini yolluyor. Ben ne yapıyorum? Şu sağ üstten ayarları kopyala diyorum. Yukarıdan tike basıyorum ve şuna diyelim. Nasıl olacağını bilmiyorum ama yapıştırıyorum. Bakın. Fena olmadı aslında. Eski hali şöyleyken yeni hali böyle oldu. Tabi diyelim ki ben buradan ayrıntı fazla oldu diyelim. Keskinleştirme fazla oldu. Biraz keskinliğini azaltabiliyorum. Ardından ne diyelim mesela? Şunlar fazla oldu diyelim. Bunu da azaltabiliyorum. Başka. Canlılığı biraz azaltayım mesela. Bakın. Önceki hali, sonraki hali. Başka bir fotoğrafa yapıştıralım şimdi de. Mesela ardından neye yapıştırayım? Şuna yapıştırayım. Bunda da güzel oldu aslında bakın. Evet. Şimdi şuradan sıfırlayayım ki çok fazla fotoğraf yok burada çünkü. Evet. Şimdi de bunu yapacağız diyelim. Bakın eski hali yeni hali. Bu filtre de çok meşhur bu filtre aslında. Instagram'a girdiğiniz zaman birçok insanda bunu görebilirsiniz. Ayarları kopyala diyorum. Ve hangisini yapıştırayım mesela? Yine bunu yapıştırayım. En güzel bunda duracağını düşünüyorum şu anda. Tabii çok sarı oldu mesela. Çok fazla oldu. Şuna deneyelim. Bunda da çok fazla oldu mesela. Bunu çok beğenemedim. Daha çok arkası beyaz olan fotoğraflarda güzel olur bu. Öyle düşünüyorum. Şimdi devam ediyorum. Buraya tekrar giriyorum. Şimdi diyelim ki ben hangisini deneyeyim? Şöyle seçelim. Şunu deneyeyim mesela. Hazır ayarı aç diyorum. Şuradan Lightroom'u buluyorum.
Evet, Lightroom'a girdim. Bakın direkt buraya attı bunu zaten. Önceki hali, sonraki hali. Ayarları kopyala diyorum. Ve buradan istediğim fotoğrafı şöyle bir gözümle seçeyim. Buna yapıştırıyorum. Eski hali, yeni hali. Ardından hangisine yapıştırayım mesela? Şuna yapıştırayım. <laughs> Bakın daha böyle aydınlık bir fotoğraf oldu. Bunda da güzel oldu. Şimdi bir de bunu yapalım. Bakın eski hali böyleyken yeni hali böyle. Bu da ücretsiz bir filtre bu arada. Bunu da neye yapıştırayım buradan? Buna yapıştıralım, tamam mı? Bakın 10 numara 5 yıldız yani. Tam böyle turkuaz arka tonlu bir fotoğraf oldu. Şöyle bir iki tane daha göstereyim sizi çok sıkmamak adına. Fotoğraflar seçince daha iyi olur. Ben hani elimde olan fotoğrafları direkt buraya koyduğum için hepsiyle uyumlu olmuyor. Mesela bakın hiç <laughs> alakası yok bu fotoğrafla yani. Bunu sıfırlıyorum diyelim. Önce kopyalamam gerekiyor ama ayarları. Sıfırlıyorum ve ayarları yapıştır. İlk hali ve son hali. Bu kadardı. Umarım videoyu anlamışsınızdır ve beğenmişsinizdir. İyi akşamlar.